Buğra, tatile gitmek için hazır mısın?
Hazır değilim baba.
Valizi hazırladın mı?
Hayır, hazırlamadım.
Buğra, öyle bir söylüyorsun ki ben de valizi hazırladın, tatil için gitmeye hazırsın sandım ya.
Hazırlamadım ama.
Hazır değil mi şu valiz?
Hayır, hazır değil.
O zaman git üstünü getir, tamam mı?
Tamam.
Valizin içine yerleştirelim, hadi koş.
Tamam.
Hey, nereye gidiyorsun? Beni de götürür müsün? Buğra!
Kimdi o konuşan? Berat sen miydin?
Hayır abicim, ben değilim.
O zaman ben yanlış duydum Berat. Ben gideyim valizimi hazırlayayım.
Bendim ben konuşan. Valiz valiz. Beni de götüreceksin beni de.
Allah Allah! Kimdi o konuşan?
Bendim o konuşan, bendim o konuşan. Neden bu kadar şaşırdın ki?
Ne demek şaşırırsın ya? Sen valizsin, nasıl konuşursun?
Söz konusu deniz ve tatil olunca valiz de dile geliyormuş demek ki. Benim dilim açıldı, dilim dilim.
Ama ben hiçbir zaman tatile gittiğimde valizim konuşmuyordu.
Demek ki sen tatile gittiğin zaman denizi ve tatili sevmeyen valizi götürüyormuşsun. O aşağıda depoda benim yanımdaydı.
Anlaştık o zaman, ben üstümü getiriyorum. Sen burada bekle, tamam mı?
Çok beklersin. Ben de senin arkandan geliyorum.
Hayır valiz, sen orada bekle, ben hemen geliyorum.
Tamam ya tamam, iyi ki bir tatile gidelim dedik.
Geldim konuşan valiz, burada mısın?
Buradayım burada, nereye gidebilirim ki? İşin ucunda deniz var, tatil var.
Tamam o zaman biraz geri git de üstümü yerleştireyim.
Bu kadar yeter mi?
Yetmez, biraz daha geri git.
Allah Allah! Bu kadar yeter mi?
Yetmez, biraz daha geri git ya.
Tamam ya, ne bağırıyorsun? Geri gidiyoruz işte. Yeter mi bu kadar?
Tamam şimdi oldu, hemen yat yere, üstümü yerleştireyim içine.
Hop! Çet. Oldu mu böyle, iyi mi?
Oldu ama birazcık daha yavaş düşsen iyi olur. Komşulara çok ses gidiyor.
Ne yapayım ya? Sen yat yere deyince kendimi attım işte yere. Hadi şimdi açıyorum kapağımı, yerleştirirsin, tamam mı? Hop! Çet.
İşte bu sefer oldu, hemen yerleştireyim üstümü.
Tamam, beğendim, çok güzel yerleştirmişsin. Hop! Çet.
Berat, bizim artık konuşan bir valizimiz var. Bak nasıl konuşuyor.
Hey Berat, hoş geldin dostum, ne haber?
İyidir vayıştım. Senden ne haber?
İyidir ya Berat, nasıl olsun işte. Denize gideceğinizi duydum, hemen koşa koşa geldim.
Hoş geldin. Denize gitmek için hazır mısın?
Hazır olmaz mıyım? Hadi hemen uyuyalım, sabahtan yola çıkalım, olur mu?
Olur, hadi uyumaya.
Uyuyor, hadi uyumaya.